Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cpe220 Repeater modunu göstereceğim. Kurulumunu göstereceğim. Repeater Türkçe anlamı tekrarlayıcıdır. Bir yerden Wi-Fi üzerinden internet alıp bulunduğunuz yerden aynı isimden, aynı Wi-Fi isminden tekrardan interneti dağıtmanızdır bulunduğunuz yerden. Bu özelliğe sahiptir. Cihazın şimdi kurulum maketini göstereyim. Cihazımın LAN 0 bölgesine takıyoruz Ethernet'imizi. LAN 1'e takmayın. Cihazınız çalışmaz. Bundan dolayı cihazınıza giremezsiniz. Zaten yan tarafında lambaları var. Yanıp söndüğünü görebilirsiniz. Cihazınız en fazla kablosu 60 metrede kabul eder. 60 metreden sonrasını kabul etmez. Şu LAN 0'ı. LAN, cihazınızdan gelen kabloyu PO kısmına takacağız, adaptörünü. Oradan da LAN kısmından bilgisayarınızda ayar yapacağımız için şu an bilgisayarımıza takıyoruz. Eğer evinizde router modem varsa router modemden de takabiliriz. Bu şekilde ya da bu şekilde cihazınıza kablosuz olarak da bağlanma imkanı doğduğundan dolayı otomatik olarak cihazınıza bağlanma gerçekleştireceksiniz. Şimdiden başlayalım şöyle. Bu da benim kanalım. Beğenip diğer videolarımda izleyip beğenmeyi unutmayın. GP610 5 GHz bandında cihazımızla tanıttım. TP-Link'in. GP210 cihazını da tanıttım. İzleyip eğer almadıysanız cihazı özelliklerine bakabilirsiniz. Şuradan ağ bağlantılarından sağa tıklayıp ağ ve internet ayarları diyoruz. Bağdaştırıcı seçenekleri değiştir. Ethernet. Bunu Windows 7'de farklı yollardan gelebilirsiniz. Şurada gelinen yolda yazıyor. Özellik diyoruz. Sürüm 4'e giriyoruz. Aşağıdaki IP adresini LAN yerine 192.168.0.20 yazıyoruz. Ya da bunu 10 da yapabilirsiniz. Ağ maskesini bir kere tıkladığımda otomatik yazar. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Ve internet sayfamıza geliyoruz.
Bir saniye. Değiştirmişim. Bunu 254 yazacaksınız siz. Benimki önceden kurulu olduğu için 250 50 yazmışım. Ben 250 yazdım. Eğer bu sayfa gelmiyorsanız normal internet sayfasına geliyoruz. Chrome'dan girmiyorsa. Buraya 254 yazıyorsunuz siz. Kurulumu yaparsınız. Bu Quick Setup'a geleceksiniz. Quick Setup'tan Repeater modunu seçiyoruz. Next diyoruz. Buraya önemli olan şu orta alacağınız internet modeminizin 1.1'den bağlanıyorsa, örnek veriyorum. Buraya 1 yapıyoruz. Eğer 0'dan 0.10 ya da 0.1 ise burayı 0 ayarlıyoruz. Ben 2 0 olduğu için ben 0 ayarlıyorum. Sizinki 1 ise ana modeminiz 1 yapın. Next diyorum. Buraya sizde 254'tür. Ben farklı cihazlarım olduğu için çakışmaması için 250 yazıyorum. Sizin de eğer farklı cihazlarınız varsa, yani cpe210 ya da CP610 çakışmaması nedeniyle 250 yazdım. Next diyoruz. Buradan alacağımız Wi-Fi adını bulacağız internetin. Örnek veriyorum, benimki bu. TP-Link Connect diyoruz. Buraya şifresini yazıyoruz. Cihazın, yani alacağınız kişinin şifresini yazıyoruz. Yakındaysa 1, orta uzaklıktaysa 2, çok uzaklıktaysa 3 yazın buraya kilometresine. Ben 2 yakın olduğu için 1 yazıyorum. Next finish dediğimde cihazım yeniden başlatılacak. Eğer siz bu üst tarafa, şu tarafa 1 yazdıysanız, yani ana modeminiz 1.1 ise ya da 1.2 ise, yani şuraya 1 yazdınız ya, ağ bağlantılarından geleceksiniz. Ethernet'e tekrardan özellik diyeceksiniz. Sürüm 4'e seçip burayı 1 yaptığınız için size burayı 1 yapacaksınız. Yoksa bu cihazın giriş yerine ulaşamazsınız. 1 yaptığınızda ulaşabilirsiniz. Ben 2 0 olduğu için tekrardan 0 yapıyorum. İptal diyorum, iptal diyorum. Cihazımıza geldik. Repeater Wireless Yerine geliyoruz. Siz kurulumunda Türkiye falan yaptıysanız buradan test modu seçeceksiniz. TP-Link'in önerdiği bir şeydir, ülkedir. Test modu seçiyorsunuz. Apply diyorsunuz. Aşağı gelelim. Buradan aldığınız kişinin Wi-Fi şeyi bulunuyor, adı bulunuyor. Buraya gelip de şeyini değiştirmeyin, yani ismini değiştirmeyin. Çünkü aldığınız yerin aynısını yansıtacağınız için aynı isimde olacak. Bağlantı da şöyle olacak. Mesela siz kendi cihazınıza yakınsa telefonunuz, örnek veriyorum, telefonunuz bu cihaza, yani sizin cihazınıza bağlanır. Eğer karşıdaki ana modeme bağlıysa, yani yakınsa telefonunuz, o ana modeme bağlanır. Bu şekilde. MAC adresi de kullanıyorsanız eğer Access MAC adresi filtreleme videomu izleyip MAC adresi olarak da anlatımım var. Yani bu sefer de şuradan şifre istemeyecek, otomatik olarak bağlanma gösteriliyor. Aynı şekilde buraya girip eğer MAC adresi ise sizin telefonunuzun ya da girilecek olan kişilerin buraya MAC adreslerini yazacaksınız. Buradan kilometreyi eğer bir yeterli değilse, yani çekim gücü 2'ye geçin. Yani 1 yeterlidir zaten. Eğer çok uzaktaysa 3'e geçin. Apply demeyi unutmayın ayarlarınızı yaptıktan sonra. Eğer karşıdaki kişi şifresini değiştirdiyse buradan şifresini değiştirin. Yani bu karşıdaki kişinin şifresiyle bağlanacaksınız. Yani sizin cihazınıza bile karşıdaki kişinin şifresiyle bağlanmaya çalışacaksınız. Yani siz buradan yeni bir şifre oluşturmayacaksınız. Oluşturursanız karşıdaki cihaza bağlanamazsınız. Bu şekilde bu kullanıcı adını da değiştirmeyeceksiniz. Burayla bir işiniz yok. Eğer karşıdaki taraf değiştirdiyse siz de buradan değiştirme yapacaksınız. Apply diyeceksiniz. Statüse geldiğimizde sizin bağlandığınızı gördüğünüz, İlk önce şurayı anlatayım. <clears throat> Burada N, A, N, A ise karşıdaki cihaza bağlanamadınız anlamına gelir. Eğer şöyle ölçüm gösterirse şunun gibi GP, MMO gibi burada ölçümler olacak. Eğer o ölçümler geliyorsa, örnek veriyorum şu şekilde bağlandığınızı gösterir. Yani 81 dB ile bağlandığımı gösteriyor bu. Yüksek bir dB. Bunu ne kadar düşürtürseniz 81 dB'yi o kadar iyidir. Sizin bu cihaza bağlananları görmeniz için statüse geldiğinizde, station geldiğinizde bu cihaza bağlandığınızı gösterir. Örnek veriyorum, ben Wi-Fi'den telefonumdan bağlanmaya çalışacağım cihazıma.
Şöyle şifresini yazıyorum. 1735.DDD. Bağlan dediğimde büyük bir ihtimal buna bağlanacak. Eğer modemin yakındaysa modemime bağlanır. Ki modemime bağlandı. Yani hangisi yakınsa ona bağlanır. Öyle söyleyeyim size. Bu kadara Repeater modu bu şekilde. Cihazınıza yeniden başlatmak isterseniz de buradan başlatabilirsiniz ya da fişini çekip tak yap yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni bir kişiyim. Yani yeni bir YouTube'a videolar yüklüyorum. Daha çok kişiler görmesi için beğenme ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.